Bir şey soracağım. Affedersiniz. Azerbaycan'a nereden gidiliyor? Azerbaycan. Azerbaycan. Bilmiyorum. Tamam. Bay bay. Ben gidiyorum. Azerbaycan nereden gidiliyor? Dur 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 dur. Gitme gitme. Gitme gitme. Ha, biliyorum nereden gidelim. Nereden gidelim? Uçağa benim git. Uçak yok. Benim uçak. Ne? Hadi bay bay. İşte böyle Azerbaycan'a giderdin. Bir tane insan insanı tutup uzaya uçurur ve Azerbaycan'a gider. Bu kadar kolay. Azerbaycan öğrenmiş gelip Azerbaycan'da nasıl gidilir diyor. <laughs> Wow. Çok iyi bilmiş. Bu ne lan, bu benim aynım. Ne oluyor lan? Kimsin sen? Sen benim aynımsın. Git lan. Lan bu kim? Kimsin sen? Asıl sen kimsin? Benim dünyamın ne Oh. Pardon. Bu kim la? Kameraman iş başında. Kimdir kamera? Kendini kesti. Meyve suyu nasıl yapılır? <laughs> Diğerseniz ben yaparım. Meyve suyu her gün <laughs> yorumdan gördüm. Meyve suyu nasıl yapılır, yapması baya kolay. Böyle bunu alıyorsunuz, bunu buraya bağlıyorsunuz. Ve böyle yapıyorsunuz, meyve suyu hazır değil çünkü niye? Daha şey olmamış. Patat yapmadınız. Patat dediğinize göre, sonra böyle yaptığınıza göre olmuyor.
Aa, pardon. Bunu böyle yapmalıyız. İşte böyle oldu. Sonra böyle yapıyoruz. Ve bunu böyle bağlı buraya koyuyoruz. Hop olmadı. Niye? Çünkü bunun set layer yapmalıyız. Bunu yapmalıyız. Şimdi buraya girdiğine göre olacak birazdan. Pardon, bunu set layer yapacağız. Set layer. Bunu. Ay, bu arkaya gidecek. Bu arkaya. Pardon lan. Unuttum nasıl yapılıyordu. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Tamam arkadaşlar, böyle bir şey yok. Böyle yapıyorsunuz ama olmalı gerek olmuyor. Çünkü ama ben böyle yaptım. Böyle yapılıyor. Böyle yapıyorsunuz oluyor. Bu kadar kolay. Bunlara sakın inanmayın. Tamam, şimdi hikayemize başlayabiliriz. Kanka bir şey sorayım mı? Ne soracaksın? Vallahi kamera kafa gibisin ama ben de hoparlör kafa gibiyim. Hoparlör kafa. He, ben de kamera. Hop, ışın atıyorum. Nasıl attın lan? Easy yaparım, atarım. Buraya bir insan gelirse ateş edilir. Şu an kafasından ateş edilmiyor. İlk önce silah lazım. Abi kanka. Süper gücüm var. Kanka sakın bana ateş etme. Oh, oh. Kafam gitti. Niye çalışmıyor? Kaçıyoruz. Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Niye büyüksün sen benden? Biraz büyümüşüm. Tamam. Ne yapıyor kanka? Küçültüyorum kendimi. Senin gibi yapacağım. Şimdi senin gibi küçülteceğim kendimi. Büyüyorum. Küçülüyorum. Büyüyorum. Lan. Büyüyorum. Bak senin gibi oluyorum. Kanka minicik oldu benden. Evet, pardon, özür dilerim.
Şimdi olacak mı? Heh, oldu. Sen benim galiba kankam değilsin. Sahte. Yüzünü gügüt gütü. Kanka ya ben. Kanka sana yardım edecektim. Peki arkana bakamazsın. No. Bu ne? Kanka beni öldürmesin. Skibidi tuvalet olabilir mi bu? Evet. Hayır.